Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lan dur. Heh. Neydi adı? Heh. Nusrat Çanakkale Savaş oyunu <laughs> oynayacağız. Bir anda karga gıkladı. Arkadaşlar ee, bazen Anzak yolunu geçemeyenler oluyor. İşte siper, ee, tam Anzak yarlarına geçtiğinizde e, siper savunmayı bitirdiğinizde E, adamların arasından geçerken siper savunmada ölmemelisiniz. Şehit olmamalısınız. Şehit olursanız burada çok adam geliyor. Ve ben burayı şehit olmadan geçtim. Yani siper savunma bittiğinde şehit olmadan geçmelisiniz. Çünkü burada bazen mermi bitiyor. Burası biraz kolay. E, burası da kolay ama evet yok burası biraz yok burası burası zor. Burası Burası normal. Burası da normal arkadaşlar. Ee, burası bayağı bir zor yani. Burada şehit olmadan geçmelisiniz siper savunma bittiğinde. Ee, <clears throat> geçtiğinizde çok az geliyor. Sonra o adamları bitirdiğinizde adamlar geri çekiliyor ve bombardıman uçağı geliyor. Bombardıman bombardıman uçağını e, indirmeniz gerek, patlatmanız gerek. Sonra bombardıman bombardıman uçaklarını patlattığınızda ise e, şey böyle patlı, neyse boş ver ya, ben nasıl diyeyim, neyse. Biz neredeydik? Ha, hava saldırısındaydık. Neyse arkadaşlar orayı anlatamadım da. Siz işte benim dediğimi yapın, ne kadar anladıysanız, konuşamadım. Neyse. Allah bak bu biraz zor olacak. Hadi canım. Abi tek ben mi varım? Tek ben mi yokum değil mi? Yani. Vallahi oynamam oynuyor. Kapatırım videoyu. Durmaya çalıştım biraz sesini açtım ya. Aferin yiğidim. Uçağı uçurabildin. Havada dengede durmaya. Ya bu kaç tane? Ne oluyor lan? Aa! Lan bu ne? Oha nasıl biçim bir oyun Allah aşkına ya. Abi değmiyor ki lan uçağa. Abi uçağa değmiyor. Aa lan değdi. Lan nasıl biçim oyuna geldim tövbe tövbe. Dey. Lan gelme bana doğru. Fırrrr sen de vır. Allah arkadaşlar. Normalde oyun böyle değil. Ama bize çarpıyormuş. Lan çekil. İkisini birden patlatayım mı? Patlatamadım. Abi şu çok yaklaştı dur. Abo. Şu çok yaklaştı. Gelme bana gelme bana vurma bana vurma bana. Gelme. Abi adamlar çok geç geliyor. Abi adamlar yüklenemiyor ki diyecektim. Oha ne kadar kolay lan. Lan neden bu kadar kolay? Kolay deyince ölen ben. Dıt dıt. Mavi yakman sahası. Gelme gelme. Gelme. Aferin yiğidim. Düşman uçaklarına aman verme. Yine geliyorlar. Dikkat. Abi sen beni konuşturmasan gelemeyecekler. Komutanım. Pardon komutanım özür dilerim komutanım size böyle bir laf ettiğim için sen kötü bir laf ettim. Pat pat patlamıyor. Sen patla. Sen de patla. Patlasana lan. Patla. Sen de patla bakayım. Akıllı. Akıllı uçaklar. Patlayın. Oğlum nasıl biçim taramalı tüfek lan nasıl biçim minigun bunlar? Saçma. Lan mermi bitecek. Abi çok mermi harcadık. Adamlara yaklaşamıyor ki bile.
Lan! Gelme. Oha nasıl uçtu lan, çok güzel uçtu. Neyse. Takılmayalım biz uçmasına. Abi dur ya, yüklensin uçak ha. Ben bak bir gol bir vuruyorum. Gel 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 gel. Yaklaş. Gel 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 gel. Abi yüklen. Lan. Yüklen artık. Ne? Lan şu an uçakları vazgeçmiyorlar. Biz de vazgeçmeyeceğiz. Lan! Lan! Çok yaklaşmasınlar lan, vuruyorlar. Abi bizim mermimiz bitti. Vallahi mermimiz bitti arkadaşlar bizim. yirmi mermi kaldı biz ne yapalım? Zaten minigun'ın altı mermi vuruyor. Lan gelme. Bak bu da gel diyor. Abi iki mermi kaldı, ne yapayım? Arkadaşlar biz battık. Tamam ben hemen geliyorum. Abi mermi bitti. Durun ya, şöyle oluyor mu? Olmuyor. Arkadaşlar olmuyor şöyle, durun ya, olmadı. Vuruşma. Vuruşma dese kaç mermi? <gasps> Oha lan çok kolay olacak. Lan çok kolay olacak. <laughs> Lan. Lan. Lan dur ya. Dur. Üç tamam. Lan neden olmuyor? Ya. Ne olmuyor? Dur arkadaşlar ya, ben tekrar girmek lazım. Hemen uçağı uçuralım. Parmağıyla millet geçelim. Biraz zor olacak. Hemen mermi harcamayalım ya. Dakika bir gol bir. Uçak iyice girsin. Lan. Oha çok ses geliyor. Oha. O sesler susmuyor. Patlıyor patlıyor çat. İnsanlar etrafa kaçışıyorlar. Ay sesi. Oha otuz altı. Ne kadar hızlıyız ya. Biz tek uçak nasıl bunları yeniyoruz Allah aşkına? Bunlar kaç uçak? Biz kaç uçağız? Bunlar da sıkmayı bilmiyorlar ki. Aferin. Aferin. Aman geliyor dikkat. Sen beni konuşturursan. Bak geleceğe geri aldım. <laughs> Sen beni konuşturursan. E, e, ne söylemiştim lan ben o, o zaman. Neyse. Lan patla. <laughs> Lan patla. Ne kadar saçma patlama sesler. Gelme bana, gelme bana, gelme bana. Vurma bana, vurma bana, vurma bana. Oha. Oha. Oha, ne kadar eğlenceli. Vurma bana, vurma bana, vurma bana. Oha daha yüklenmedi uçak, dur. Allah. Ayt. Beni vuramazsınız. Hmm. Ne kadar saçma bir ortam ya. What? Lan ben düşmem. <laughs> Dayan yedim. What? Abi bunlar hiç sağlam değil ya. Kaçın? bin dokuz yüzler. Ya bu bininci yıllarda mı üretildi bu?
Lan! Abi az önce vuramıyorduk, şimdi vuruyoruz. Ama vuramıyoruz. Az önce mis gibi vuruyorduk, şimdi vuramıyoruz. Lan! Uçak bitti ki, uçak bitti ki ya. Sizin uçağınız bitti ki. Bak benim uçağım bitmedi. doksan beş canım var, sizin kaç canınız var? Görüşürüz uçak. Beceremediniz, beceriksizler. Abo. Beceremediniz, beceriksizler. Türk, Çanakkale geçi. Abo ne yapacağım lan? Lan! Abi bak böyle çarpmayın bak birbirinize. Geliyor, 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 geliyor. Uçak geliyor. Gelme uçak gelme. Shit. Brrrr diye. Hadi ya yüklen. Tövbe estağfurullah. Havadan mı dönüyoruz hadi görev tamamdır, havadan mı dönüyoruz? Nasıl döneceğim? Allah Allah. Evet çok kolay. Junk bayrağı. Junk lan ne junk? Abao biz baskın yapmayacağız inşallah. İşte gördüğünüz üzere bunları ne ara yaptıysam artık. <laughs> Hatırlamıyorum. Hocam bu ne? Komutanım nasıl yapacağız? Geç hadi. Lan geçsene. Lan neden ben geçmek zorundayım? Merhaba. Baksana lan. Kes. Allah vurmayacakmışız, ben ne yapıyorum ya? Dur orada nasıl geçebilirim? Lan neden böyle oluyor, dur. Abi kontrol edemiyorum, ne oluyor?
I wanna go home. Do this anymore. I miss my Please God, mercy us.
Tövbe estağfurullah. Nasıl biçimsiz, bak çok korkuyorum. Önemli olan yandan geçmek. Bak yürü git oğlum. Bak kim dedi lan ona? Sen mi dedin? Ben şimdi senin...
What are we doing here?
Sus.
I miss my mom. What are we doing here? I what are we doing here? I miss my mom. I wanna go home. I wanna go home.
Lan çok zor olacak. Arkadaşlar o kadar kolay zannetmeyin, bu baya... <gasps> Evet. Hakikaten çok zor olacak.
I wanna go home.
Ya susun ya.
I can't do this anymore. Please God mercy us. I can't do this anymore. What are we doing here? I missed my mom.
Oh. Adamlar nasıl göremiyor?
I can't do this anymore.
Lan.
Please God mercy us.
Gelin abim. Abi siz neredesiniz? Ben neredeyim? Lan nereye gidiyoruz?
I wanna go home. I can't do this anymore. Please God mercy us. What are we doing here? I miss my mom.
Kes sesini. Oha, F B I. F B I open door. Lan. Ya gelsinize, tek ben mi gideceğim? Biz sela olduk. Havada mı lan bu? Nerede lan? Helikopter mi?
I can't do this anymore. Please God mercy us.
Lan kes sesini. Vallahi uzaktan ateş ederim. Bu çok kötü bakıyor.
I can't do this anymore. Please God mercy us.
Eh. Merhaba abim. Oha.
What are we doing here? I missed my mom.
Ha, sus.
I wanna go home.
Lan. Aa, iyi geceler. E. Aa geliyor. Oha. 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 Lan nasıl geliyorsunuz? Oha oha oha, adamlar jet lan, oha ne gibi geliyorsunuz Allah aşkına yemin. Tövbe tövbe. Ne gibi geliyorlar lan.
Yallah yallah yallah.
Askerlerim, yiğitlerim, artık yolun sonundayız.
Tövbe estağfurullah.
Sizden son bir taarruz, son bir mücadele, son bir fedakarlık.
Aa kazanacağız lan.
Burası Conk Bayırı. Allah'ın izniyle buradan düşmanı attık mı bu onların sonu demektir. Hücum emrimle tüm gücümüzle taarruz edelim. Siperlerin içerisine dalın. Gazamız mübarek olsun. Sizlerle omuz omuza olmak benim için bir onur.
Oha.
Hazır olun. Hücum!
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah. <laughs> Lan ne oluyor? Allah Allah Allah. Delirci Osman. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Vuruluyorum. Allah Allah Allah. Allah Allah. Oha oha. Ha şehit olduk. Şehit olduk. Şehit olduk. Oha. Tamam. Hı, tamam.
Askerlerim, yiğitlerim, artık yolun sonundayız.
İşte.
Sizden son bir taarruz, son bir mücadele, son bir fedakarlık istiyorum.
Bakın.
Burası Conk Bayırı. Allah'ın izniyle buradan düşmanı attık mı bu onların sonu demektir.
Aa.
Hücum emrimle tüm gücümüzle taarruz edelim. Siperlerin içerisine dalın. Gazamız mübarek olsun.
Mübarek olsun.
Sizlerle omuz omuza olmak benim için bir onur. Hazır olun. Hücum!
Geç. Asker'in yolun sonuna gidiyorum. Lan. Siz kimsiniz? Allah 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 Allah. Lan oha nasıl vuruyorlar? Sizi gidiler sizi. Bizim ölmeyeceğimizi zannettiniz. Hadi gelsenize. Nasıl biçim yürüyorsunuz Allah aşkına jet. Az önce jet gibi koşuyorlar. Şuna, şuna bak lan şimdi kaplumbağa gibiler. Oha. Şehit olmayın askerler. Ben teğmenim tamam mı? Şimdi geç geç. Allah Allah Allah. Dedirinci Osman. Abi benim neden mermim var? Oha bir şey olmuyor. Öl. Bas.
Ya Allah. Bismillah. Allahu Ekber arkadaşlar. Saldırın arkadaşlar. Aman arkadaşlar. Yeneceğiz arkadaşlar. Dayanın. Oha, kazandık. Aha. Kazandık. Ben de çömeleyim bari. Kazandık mı? Kazandık. Kazandık. Tadı yok ya, ben takayım. <laughs> Abi ben mi geçeceğim? Ben geçmeyeceğim. Ben mi geçiyorum? Bakayım. Aba ben geçiyorum. Dur. Eğil. Ben mi temizleyeceğim? Gitsenize. Abi ben mi temizleyeceğim her yeri ya? Neden ben? Abo. Arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğiz. Yemin ederim öleceğiz. Aa, bazı hücum yapmış lan. Aferin lan size. Abi adamlar nereden ateş ediyor? Aa, pardon lan. Şuradan ilerleyecekmişiz. Biz nereden ilerliyorum? Neden hep bana ateş etmek zorundasınız lan? Kimsiniz siz?
Haydi aslanlarım!
Abi ben mi geçeceğim? Öldürdük mü? Komutan. Ne yapacağız lan komutan? Komutan! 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 Lan komutan! Komutan! Lan tövbe estağfurullah lazım. Tövbe tövbe. Ben ne diyorum, bunlar nereye gitti? Komutanım nereye geçeceğiz? Ben şuraya geçiyorum. Allah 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 Allah. Bakayım temiz. Lan temiz değil. Temiz değil. Temiz. Geç. Geçelim. Ha biz beni mi takip edeceksiniz lan? Lan beni takip ediyorlar. Aa! Ha beni takip ediyorlarmış lan. Ben de komutan oldum. Asker ölümüne savaş.
Koçlarım! Dayanın koçlarım!
Abi koçlarım diyorsunuz beni. Sen komutan değilsin, ben komutanım bak.
Geç. Asker. Gel. Lan nasıl biçim koşuyorsunuz Allah aşkına, nasıl biçim koşuş koşu koşuç ko, ko, koçuş. Abo. Merhaba. Asker gel ya. Nerede kaldınız bak ben öleceğim. Arkadaşlar şehit olmak da var. Allah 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 Allah. Ben eğilince siz de eğiliyor musunuz? Kalkınca? Eğil. Kalk. Kalk. Allah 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 Allah. Allahu Ekber. Lan nerede kaldınız? Bak şehit olacağım vallahi. Nasıl biçim koşuyorsunuz yana bakarak. Neyse. Eğil. Eğilin. Asker eğil. Oğlum nereye bakıyorsunuz? Oha ne vurdunuz be. Lan çekil. Asker yüzünden öleceğim. Asker bak düzgün dur, sen de sağ ol. İkiniz de komutan gibisiniz. Aferin lan size. Bu savaşın sonu böyle bitecek. Asker tamam mı? Asker. Şimdi gel. Gel benimle. Savaşacağız ölümün sonuna kadar. Aa vuruldum. Gel asker ya. Ne kadar beceriksizsiniz siz ya. Savaş. Lan Allah sizi ne yapmasın, nasıl biçim sıkıyorsunuz. Şöyle sıkacağınız. Ama ne güzel savaştılar lan. Geç. Siper. Oha bu ne lan? Ne sıkıyorsunuz? Abi ben neden sıkamıyorum? Allah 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 Allah. Puh! Allah Allah. Delirince Osman. Allah diye bir ses çıktı az önce mü. Lan. Kim vuruyor Allah aşkına, kutunun içinden vuruyor. El lan. Lan el ne yapıyorsun Allah aşkına, sen bak seni öldürürüm bak. Kafanda nereye sıkarım lan. Sıkamam anca bıyığına sıkarım ha. Neyse arkadaşlar ben şuraları bir geçeyim, sonra sizi çağırırım. Arkadaşlar geçemedik bir türlü Allah aşkına. Geçemiyoruz. Burada bir adam var. Aa bir tanesini vurdum. Gelin lan siz de vurulmayın bak.
Yallah Allah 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 deyince koşuyoruz. Tamam mı asker? Emredersiniz komutanım. Tamam, üç iki bir. Allah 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 Allah. Aferin lan asker. Abo. Abo vurdum. Hmm, ne vuruyorsunuz? Oradan nasıl vuruyorsunuz? Şurada bir şey mi gördüm? Yeah. Yat lan, ne ara geldiniz? Siz normalde çok kötü koşar. Lan. Nasıl biçim sıkıyor? Öldüğünde bile sıkıyor. Geç. Asker. Maşallah abi.
Koçlarım!
Oh, sık. Sık. Yolun en uzun. Aa lan ben ne gördüm?
Dayanın koçlarım! Ateş!
Allah Allah.
Dayanın koçlarım!
Koş lan, ben de görmek istiyorum. Nasıl vuruyor ya? Abi nereye vuruyorsunuz? Siz nasıl görüyorsunuz Allah aşkına? Aba. Lan mermi bitti. Ha. Arkadaşlar gelin. Birlikte öldürelim şunları. Of. Ne güzel savaşıyorsunuz. Sizde pompalı tüfek var ya. Yat yere.
Zafer bizimdir!
Kazandık.
Zafer bizimdir!
Kazandık.
Zafer bizimdir!
Yuppi.
Çanakkale geçilmez!
Hadi canım. Oyunu mu bitirdim durun. Bitirdim lan oyunu. Ana. Vallahi bitirdim. Aa, oyunu bitirdim. Hava saldırısını geçememişim ama neyse. Ana. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Like atın, abone olun. Görüşürüz. Çanakkale iki bin iki yüz dokuz şehit.